Günaydınlar. İsmet Özgüren'le beraber yaptığımız 15 dakikada bugün gene İsmet Bey yok. Adaya bugün ulaşıyor ama rahatsız olduğu için herhalde bir süre daha yayın yapamayacak. O hastalık sürecinden o da etkilendi. Eğer mümkün olursa, sağlığı el verirse Perşembe günü burada gene 15 dakikada İsmet Özgüren'le beraber 15 dakikayı memleketin gündemini değerlendirmeye çalışacağız. 15 dakikada memleketin halini, durumunu konuşacağız ama bugün çok çok hızlı çünkü bir sürü teknik problem oldu. Birazdan saat 10'da Tümay'la beraber gazetecide gündemin önemli kısmını konuşacağız, değerlendireceğiz. Ama hızla bakarsak halen daha bu yargıyla ilgili kısım, yargıyla ilgili başlık konuşulmaya devam ediyor şeyle ilgili olarak. Yasama, yürütme, yargı, cami yan yana, kuvvetler ayrılığı ilkesi rafa manşetiyle çıktı Özgür Gazete. Bununla ilgili olarak Ankara son kaleye de el attı kısmı var. Bununla ilgili olarak Yüksek Mahkemenin de benzer şekilde külliyenin olduğu yere yapılmasıyla ilgili tepkileri dile getiriyor.
Şeyle ilgili olarak Türkiye'de hukuku siyasallaştıran AKP'nin hamlesi ve hukuk çevrelerinin suskunluğuna karşısında dün birçok kişi sessizliğini bozdu. Mimar Safiye Özaltıner, mahkemeler binası için geçtiğimiz dönem Mimarlar Odası yönetiminin Planlama İnşaat Dairesi ile birlikte yarışma programı ve tüm evrakları hazırladığını hatırlattı. Buna rağmen odaların ihtiyaç programlarını belirlediğini hatırlatan Özaltıner, daha sonra mahkemelerin bütçe hazırlığı gerekçesiyle hazır olan yarışma kamuya duyurulmadı. Şimdi ne değişti de bir anda bu bina ortaya çıktı? Yarışma şartnamesi hazırlanırken demek ki bir yandan da proje hazırlanıyorlardı diye bir haliyle sitemini dile getiriyor. Bir haliyle oradaki durumu dile getiriyor. Bununla ilgili olarak sevgili Halil Karabaşoğlu'nun da pazar günü Yeni Düzen'deki yazısı vardı. TC yargımızda dönüşümü başlattı diye Halil'in yazı da bu konuya, bu duruma dairdi. Burada yaşananlara dairdi. Yazıyı da Yeni Çağ Gazetesi'nin web sitesinden okuyabilirsiniz. Bu önemli bir konu çünkü bütün binaların yan yana olması bize pratik bir şey gibi sunuluyor ama güçler ayrılığında bunun önemini uzun süredir dünyanın birçok yeri konuştu, yüzyıllardır konuştu. Ancak Türkiye'deki başkanlık rejimiyle beraber her şeyi bir yerde toplama adeti Türkiye'de de külliyenin içinde toplamışlardı yargıyı da burada da benzer bir durumla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Aynı şekilde 2-3 gündür konuştuğumuz gene diğer bir konu, diğer bir başlığı dün meclisin de gündeminde konuşuldu. Birazdan herhalde Tümay'la da buna dair detayları konuşuruz. Aziz İhsan Aktaş'ın Kıbrıs'a şaibeli işlerini Ongun Talat meclis kürsüsünden de sordu bununla ilgili olarak. Bu başlıkta durmaya, tartışma yapılmaya muhtaç halde böyle bir süreç yaşanıyor, böyle bir durum yaşanıyor. Birazdan bununla ilgili gelişmeleri Tümay'la beraber konuşacağımız için bu başlığı şimdilik sonraya bırakalım. Saat 10'daki programa bırakalım. Geçen haftanın aşırı yoğun gündemi içerisinde kaybolup giden bir başlık var. Bu Engin Garan'ın 18 Ocak'ta paylaştığı grafikti sosyal medya üzerinden. Çok da fazla insan bunun üzerinde durmadı ama doğallığında Engin bu tabloyu hazırlıyor ve tablodaki anomaliye dikkat çekiyor. Nedir o anomali? Asgari ücret bu dönemde diyor 5.8 kat artmışken özel okul ücretleri ise bunun neredeyse iki katı arttı. Kurdaki artış 2.4, özel okul ücretleri 4 katı arttı. Elektrik fiyatlarından da pahalı. Yani bu tabloda gördüğünüz haliyle mavi gördüğünüz özel okul ücretleridir. Tabloda görüldüğü gibi. Eğer elektrik şu bu falanla ilgiliyse ilişki, kırmızı olan elektriktir, yeşil olan asgari ücrettir, mor olan da eurodur. Euro kuru hemen hemen sabit kalmış gibi bir haldedir. Buna rağmen okul ücretlerinin bu artışı bir dönem çok konuştuk, gündeme geldi. Ancak sonra unutuyoruz biz bu tartışmaları. Belli bir kesim insan tartıştığı oranda bunları konuşuyoruz, tartışıyoruz ama bu okul ücretlerinin hali gerçekten trajik bir durumda ve belli dönemlerde konuşup bıraktığımız başlık olmaya devam ediyor. Bunu gündemde tutmak önemli çünkü okullar gene araya gidiyor, Şubat tatiline gidiyor. Dönüldüğünde herhalde gene yeni asgari ücreti bahane edip özel okul ücretlerini gene arttıracaklar. Gene insanlar canları yandığı oranda kamusal eğitimin de olmadığı bir coğrafyada bir süre daha bu başlığı konuşacağız. Ama Engin bu konuyu 18 Ocak'ta dile getirdiydi. Özel okulların ücretleriyle ilgili kısım, yani masrafları asgari ücreti tartışsak bile aşırı derecede yükselen bir grafiği söz konusu. Bunu da üzerinde unutulmasın diye tartışalım diye ekrana aldık. Çok gözden kaçan bir başlığa gelmek isterim. Dün elçi veya vali bir etkinlik paylaştı.
Yani çok insanın çok da gözüne batmayan bir durumdu. Bir süredir takip etmeme rağmen benim de aslında gözümden kaçan bir başlıktı. Vali diyor ki ASBÜ Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi ve Yunus Emre Enstitüsü tarafından düzenlenen doğumunun 101. yılında Rauf Denktaş panel ve fotoğrafı. Şimdi ASBÜ şeyi nedir? Kuzey Kıbrıs yerleşkesi nedir diye baktığımızda aslında Google Map'tan da hikayeye bakarsak Hala Sultan İlahiyat Koleji, Hala Sultan Camii ve onun yanında Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin olduğunu görüyoruz. Yani o şeyin içerisinde, yerleşkenin içerisinde bir üniversite, bir İmam Hatip Okulu, bir de diğer bir dört camili külliye durmaktadır. Yukarıda gördüğünüz L şeklindeki yer üniversitenin yeni kampüsüdür, yeni yeridir. Peki bunun daha önce var mıydı burada böyle bir üniversite? Evet, vardı. Bununla ilgili olarak. Bu daha önce Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak mevcuttu. Böyle bir küçük binanın içerisinde başlayan, tamamen masummuş gibi duran bir şeydi. Kampüstü, bir kampüsün haliydi. Daha sonra bu dönüştü ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs yerleşkesi oldu. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, buna Wikipedia'dan baktığımızda ne olduğunu görüyoruz. Bu Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü, Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi adıyla Lefkoşa'da 2015 yılında KİSAV öncülüğünde kurulmuş bir vakıf üniversitesidir diye yazar. Buradaki kilit kelime, buradaki kilit terim KİSAV'dır. KİSAV bir cemaat vakfıdır. Özellikle belli Nakşibendi gruplarına yakın ve Hala Sultan İlahiyat Koleji'ni yapan da onlardır. Aslında resmi olarak da sahibi Hala Sultan İlahiyat Koleji'nin KİSAV'dır. Ve KİSAV aslında geçmişte de çok konuştuk. Böyle bir mali gücü olmamasına rağmen, böyle bir mali güce erişmemesine rağmen bir ilahiyat kolejini yapıp işletebilecek hale getirildiydi. Onun yanında bir de üniversite açtıydı. O üniversiteyi Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne vermiş 2020'de. Tamam, yani bir üniversiteye verebilirsiniz. Bunda ne vardır? Adını değiştirir, devredersiniz denebilir. Doğrudur. Herhangi bir üniversiteye devredebilirsiniz. Ama hikaye o değil. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Ankara'nın 6. Devlet Üniversitesi olarak 2013 yılında 5 fakülte 5 enstitüyle kurulan bir devlet üniversitesidir. Yani KİSAV yaptı veya KİSAV'a yaptırıldı. Daha sonra ihtiyaç hasıl oldu. TC devleti kendisi bu üniversiteyi devraldı ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs kampüsü oldu. Burada aynı zamanda dini, İslami dersler de veriliyor, verilmeye devam ediliyor. Böyle bir durum, böyle bir hal da burada söz konusu. Yani Haspolat'taki Haspolat çemberinin kuzey doğu tarafındaki şeyin içerisinde, arsanın içerisinde Hala Sultan, 4 minareli Hala Sultan Camisi var. Hala Sultan İlahiyat Koleji var ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü var ki TC Devlet Okulu Hala Sultan Camii'nin içerisinde de Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı Kuzey Kıbrıs temsilciliği de mevcut. Yani orada adeta TC'nin bir üssü konumunda bir alan yaratılmış durumda. Bu başlığı da konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Son olarak bir duyuruyu ortaya koyalım ve birazdan sevgili Tümay'la beraber diğer başlıkları da konuşmaya devam edelim. Bu Perşembe günü Orta Eğitim'in lokalinde saat 6'da İnsan Hakları Vakfı Ahmet Cavit An ve Öncel Polili ile beraber temel haklarla ilgili stratejik davalar, dünyayı değiştiren davalar diye bir açık oturum ortaya konacak. Bildiğiniz gibi Ahmet An dolaşım özgürlüğü ihlal edildiği için AİHM'e gittiydi. Kapılar daha kapalıyken ve Orada dava Türkiye'yi dava etti. Dolaşım özgürlüğünü engellediği için davayı kazandı. Ve Öncel Poli'nin de yorumuyla bu dava aslında kapıların açılmasına giden süreçte önemli bir basamaktı, önemli bir adımdı. Ve bu davanın içeriğini ve özellikle geçişlerle ilgili hala hazırda geçişleri, yeni geçiş kapılarını konuştuğumuz zeminde bu davanın içeriğini, önemini tekrardan 30 Ocak Perşembe saat 6'da Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası lokalinde konuşulacak. İlgilenenlere bilgi vermiş olalım değilim. Bu haliyle şimdilik kısa keselim diyeceğim ama 15 dakikanın 15 dakikasını <laughs> doldurduk. Plussız bir şekilde 15 dakikayı doldurduk. Elbette ki konuşacak daha çok konu var. Özellikle de bu araçlarla da ilgili kısım mevcut. 61 araçla ilgili tartışma devam ediyor. Aynı zamanda YDP'nin parti meclisinin ertelenmesi de, bunları birazdan Tümay'la beraber bir kısmını vaktimiz el verdiği oranda tartışacağız ama şimdilik noktayı koyuyoruz. Bizi takip eden herkese teşekkürler. Yeniden görüşünceye kadar herkes kendine iyi baksın. Herkese iyi günler.